Merhaba. Size kendim için yaptığım hem elle kumandalı hem de uzaktan Wi-Fi telefon ile kontrollü vinç sisteminden bahsedeceğim. Biz çatı katında oturuyoruz. Bu yaptığımız vinç sistemi o kadar pratik ve kullanışlı oldu ki sizin için de uygun olacağını düşünüyorum. Bu kısa video içerisinde ürünün kullanışlılığı, teknik özellikler ve satış fiyatından bahsedeceğim. Biz vincin kancasını e, mutfak camına gelecek şekilde konumlandırdık. Ve gördüğünüz gibi vincin kancasına bir parça daha ekledik. Daha büyük bir parça ekleyerek buna poşet asılabilir şekle getirdik. Vincimiz elle kumanda edilebilmekte. Şöyle göstereyim. Ama bu vincin asıl özelliği telefon ile kontrol edilebilmesi. Şekildeki gibi Wi-Fi kontrol sistemi var. İndir diyoruz. Vincimiz iniyor. Durdurabiliyoruz. Uzaktan kaldır diyoruz. Kaldırabiliyoruz. Bu aynı zamanda zaman kontrollü. Belirli bir süre sonrasında kendisi duruyor ya da kendisi istediğimiz şekilde ayarlanabiliyor. Ee, biraz da uzaktan kontrol için telefon uygulamasından bahsedeyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi indir var, kaldır var. Bunları manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Ama bunun yanı sıra burada bir özelliğimiz daha var. Planlama diye. Bastığımız zaman indir ve kaldır komutlarının, örneğin indire basalım. Zamanlama işlemini yapabiliyoruz. Örneğin burada indir üzerinden gidiyorum. bir dakika yedi saniye içerisinde iniyor ve otomatik olarak vincimiz duruyor. Aynı şekilde bunu kaldır işlemi için de yapabiliyoruz. Bunun özelliği ne? Şöyle düşünün. Örneğin biz evdeyiz. E, poşetlerimizi, çocuğumuzun okul çantasını, çocuğun eşyalarını ya da çöp poşeti olabilir. Bunu buradan asıyoruz. Biz aşağıya iniyoruz. İnerken vinci basıyorum, çalıştırıyorum. O kendisi aşağı iniyor. Ben aşağı indiğim zaman zaten gelmiş oluyor. Direkt bunları arabaya yükleyebiliyorum. Ya da marketten geldim. Elimde bir sürü poşet var, çantalar var. Ben otoparka girerken çağırıyorum vincimi. Arabayı vincin altında durduruyorum. Direkt gelmiş oluyor kendisi ve durmuş oluyor. Ben orada eşyalarımı takıyorum. Ondan sonra yukarıya dediğim zaman kendisi kalkıyor. O kendisi eve giderken ben arabamı park ediyorum. Apartmana merdivenlerden çıkıyorum. Ben yukarı çıkana kadar zaten eşyalarım camın önüne gelmiş oluyorlar. Böyle bir özellik ve avantajımız olmuş oluyor.
Biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Normalde kontrol panosunun içinde bunlar, yani bir kutunun içerisinde duruyorlar ama ben içerisinin gözükmesi için kutusunu çıkarttım. Şekilde gördüğünüz gibi bir tane Wi-Fi modülü var yukarıda. E, altta da iki tane kontaktörümüz var indirme ve kaldırmak için. E, kablo bağlantılarını yapıyoruz ve elektrik sistemi var burada, bir pano, pano tasarımı mevcut. Bu pano tasarımının yanı sıra bir tane bu sistemi bir de biz el kontrol aletine de bağladık. Buradan da ince ayarı yapabiliyoruz. Ee, bu normalde ya vinçle beraber de verilebilir. Ya da isterseniz ben direkt bu sistemi yapıp size de gönderebilirim. Kendiniz vincinizi alırsınız. O vince ben kablo bağlantıların uçlarını bırakırım. Direkt bağlarsınız ve elinizdeki sistemde çalışır. Biraz da fiyatlandırmadan bahsedelim. Şimdi şu şekilde yazdım ben. Ee, Türk lirası her gün değiştiği için dolar üstünden verdim fiyatlarını. Sadece kontrol panelini isterseniz bu elektrik panosu içerisinde kablo uçlarını ayarlamış şekilde size gönderebilirim. Bunun fiyatı iki yüz elli dolar olur. Ha, siz dersiniz ki vincin üzerinde hepsi takılı olarak gelsin. Ben herhangi bir işlem yapmayayım, sadece vinci yerine takayım istiyorsanız da iki yüz elli kilogramlık bir vinç alırız. Bunun fiyatı ortalama yüz dolar. Ben yeni baktım. elli dolar da buna kargo ve benim montaj işçiliğim olur. Elektrik bağlantılarının montajı. iki yüz elli dolarlık panomuz da ekler üstüne. Toplamda dört yüz dolar eder. Benimle iletişime geçebilirsiniz. İlker Ünalan, İlker Design diye aratırsanız da internet sayfamda diğer yaptığım ürünleri de görebilirsiniz.